Hepinize merhaba arkadaşlar. Sesim biraz soluk çıkıyor çünkü dünyanın en kısa belki Brawl Stars videosunu çekeceğiz. Hemen sezonda gelen mega kutuyla büyük kutuyu açıp çıkacağız yani. De ben biraz videoyu belki uzatabilirim. Dostluk mostluk atarım bir şeyler çıkarsa. Emirler Enes'e sesleniyorum. Hemen kutularınızı açmayın. Bakın ben açmayacağım. Brawl Pass kupa yolu hiçbirini açmayacağım. Evet, sezon sona erdi. Brawl Pass kupa yolu onların hiçbirini açmayacağım. Bir daha söyleyeyim. İki tane tek karakterden bir şeyler geldi. Üzüldüm şu an. Neyse. Aha, yeni görevler falan da gelmiş. Brawl Pass, bak dediğim gibi Brawl Pass yolunu asla almayacağım. Neyse, iyi görevler var ha. Brawl Pass yolunu asla almayacağım. Dükkandan bir şeyler alıp sadece çıkacağım. O kadar basit. Dükkana giriyorum. Frank'e 5 mi? Of, Nita'nın o ayı pençesini o kadar istiyorum ki. Neyse. Şöyle bunlardan almayacağım bir şey. Ve hazır mısınız? Oley. Şu an bu ikisini açacağım. Hiç ben uzatmak istemiyorum. İlk önce büyük kutuyu açacağım. Sonra bir iki dostluk atıp mega kutuyu açacağım. Ve bastım. 53 mü? Neyse, en azından Frank'i yükseltebiliriz. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kapı çaldı. Gelen Nehir'de de yanıma kardeşimi aldım. Belki mega kutuda 6 yazar diye. Nehir nasılsın?
İyiyim.
O gün Emir'e 7 yazmıştı. Onun için ben dedim şanslı birini alayım yanıma. Bu arada Emirlere sesleniyorum. Size mega kutularınızı açabilirsiniz burada. Yani kızmayın bana. Açabilirsiniz mega kutularınızı. Ama Brawl Pass'le kupa yolunu açmayın yeter. Dükkana giriyoruz. Nehir'e mega kutuyu açtıracağız. Allah'ım lütfen 6 yazsın. Bak Nehir, sağ altta 6 yazması gerekiyor, tamam mı?
Tamam. Burada değil mi?
Evet, şurada 6 yazması lazım.
Üst üste mi basacağım?
Hayır, bir kere bas yeter. Bastı, 5 yazdı. Sanki mega kutuda hızlı yazmasak oluyor gibi, ben öyle mi hissettim tam bilmiyorum. Altın mekaboyla defans oyuncusu. Ben bir skin sevmiyordum yani, almayı sevmiyordum. Şu an Emir tarafından şey oldum. Bir dakika. Ha. Barley'imin gördüğünüz gibi kırmızı büyücü Barley'i bana aldı. Niye aldığını da bilmiyorum. Yani öylesine bir size bir çark videosu atacaktım. Onun provasını yaparken biraz kendini kaptırdı. Küçücük çocuk sonuçta yani.
Aa, 8150 kupadan 8050 kupaya düşmüşüz. Oha. Lan ben dün bilerek kastım lan. Neyse. Nehir'e veda ediyoruz. Nehir. Güle güle. Güle güle. Güle güle. Senin şansına güvendik. Bir dahaki sezon son videosunda Emir Eren yanında yoksa Nehir gelebilir. Haberiniz olsun. Bu arada hepinizin orucu güle güle Nehir. Hepinizin orucu kabul olsun. Şu an büyük ihtimal bu video 19 Mayıs'a veya bayrama denk gelecek. Bayrama denk gelmese bile bayrama kadar video gelmeyeceği için hem bayramınız hem Ramazanınız kutlu olsun. Haberiniz olsun. <laughs> Poco. Şunlara yükseltmeyeceğim bir şey. Bir tane dostluk atacağım. Yeni gelen karakterlerim Dali Dali ile <laughs> Daryl'li bir. Bakın gördüğünüz gibi Daryl 15 rütbelerden en yüksek şeye sahip olan kişi. Daryl'ı çünkü ben çok seviyorum. Şöyle. Neyse hemen bir tane döndürelim. They see me rolling desin yeter. Evet, en yakında bug videosu gelebilir sanırsam. Bilmiyorum. Bu arada Abdülkadir'in kanalına da Emir'in kanalına... Aha Gale. Aha. Oha. La. Oha. Kusura bakmayın gençler. Aa, Daryl'ı Gale'ı ölmez ki ya. Yazıklar olsun bana. Ana. Ben ona bir daha dibe girdiğimde onu ağlatacağım. Ama botlarla biz de çok uğraşıyor ya. Bak botlar bu kadar bizle uğraşmasalar iyi ya. Aha. Aha beleşçi. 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 Hadi lan. Aha. Tamam, Rosa'yı aramıza aldık. Lan! 88 canı kaldı. Caner Erkin 88. Bakın ortaya bomba gibi gireceğim. <laughs> Bu ne? Aha bot ki. Aha Daranza. Aha. Kaç buradan. Kaç. Tamam ben seni böyle böyle alırım. Dur, bekle ben sana bir saldıracağım. Feleğin şaşacak. Al lan. Al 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 al. Of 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 öleceğim öleceğim. Aa!
Ya olmadı bu. Neyse arkadaşlar, hiçbir şey çıkmadı ama eminim yani bir 10 gün sonra falan gelecek videoda çıkacaktır. Daha şimdilik bunları kastım. Kupa yolundan da 7500'den sadece 7150'ye kadar gitmiştim ama Allah'tan o yine de alınabiliyor yani. Sonra da 2'de 150 büyük kutu falan filan diye gidiyor. Büyük ihtimal o videoya kadar 8500 olurum. Ben 9000 diye hedefliyordum ama karakter çıkmadı. Penny bile çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Şöyle bir dakika dur. Videoyu şöyle bitireyim de. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.